Efendim. Ebru Hocam ne anlatmak istersin? <clears throat>
Hocam güzel bir fosilimiz var. altmış dört milyon yıllık.
Güzel mi? Ben baktım mı? <laughs> Yani Ebru Hocam'ın yani ilginç diyelim. <laughs> İlginç.
Bu geçen gün kardeşlerimizden biri sormuştu niye e, bu tarz hayvanların kafataslarını görmüyoruz diye fosil olarak.
Hmm.
altmış dört milyon yıllık Paleosen dönemine ait bir sırtlan kafatası var şu an sizin elinizde.
altmış dört milyon yıllık.
Evet. Paleosen dönemine ait. Çin'den çıkartılmış bir fosil. Günümüzdeki sırtlan kafataslarıyla birebir aynı. En ufak bir değişikliğe uğramamış. altmış dört milyon yıldır hiçbir değişiklik olmamış.
Maşallah.
Evrimin olmadığının delillerinden, milyonlarca delilinden bir tanesi.
Şu heriflerin ekibinden mi o? Bir, bir şeyler gördüm demin. Aa, ama çok şeker bunlar ya.
Evet. <laughs>
<laughs> Hayır, tipsizlikleri çok şeker.
Çok komik. Evet.
<laughs> Yani tipsiz olmasa çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Maşallah.
Maşallah.